Zeytinyağlı enginar yapımı. 6 adet enginar, 400 milim su, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 500 gram garnitür, konserve kullanacağız. Yarım limon, 1 çay kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 adet orta boy soğan. Şimdi yapıma geçelim. Soğanımızı tencereye aldık. Yağımızı ekliyoruz. Ve kısık ateşte kavurmaya başlıyoruz. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi tuzumuzu, şekerimizi ve suyumuzu katıyorum. Ve limonumuzu sıkıyoruz. Yarım limon. Şöyle bir karıştıralım. Enginarlarımızı da koyalım. Kapağını kapatalım. Böyle pişecek. Piştiğini çatalı batırdığımızda anlayacağız. Enginarlarım 25 dakika sonra pişti. Ancak ben 400 milim daha su ilave ettim. Sonrasında da garnitürlerimi içine koydum. Şimdi 5 dakika daha pişirip kapatıp dinlenmeye alacağım.